Merhabalar canlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Her akşam yer verdiğimiz gibi kısa açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişi bu gece tam da şu anda yatarken sizinle ilgili ne düşündü, ne hissetti? Buna dair bir açılım yapacağız canlarım. Açılımımız her zaman olduğu gibi kolektif bir açılım. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı da evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için biliyorsunuz bayram için yaptığımız bir kampanyamız var. WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Her soru 40 TL. Dilediğiniz kadar soru sorma hakkınız var. Bakımlar ses kaydıyla yapılıyor. Bekleme süreciniz maksimum 4 gündür. Bunları göz önüne alarak dilediğiniz kadar soru sorma imkanınız var. Asistanıma WhatsApp'tan arama yapmadan ulaşabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi kanalımın abonelerine niyetliyim ben. Sizler de niyetlerimize dahil olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videomu beğenebilirsiniz. Evet, aklınızdaki kişi tam da şu anda yatarken bu gece sizinle ilgili ne düşünmüş? İlk önce bunları alalım. Daha sonra kartlarımı seçince sizlerle aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf de bulmaya çalışacağız. Harf çıkabilir, çıkmaya da bilir. Bu açılımda çıkar, bir sonrakinde çıkmayabilir. Fark etmiyor. Harfi totem olsun diye alıyoruz. O yüzden takılı kalmayın canlarım. Kolektife niyetli olduğum için siz abone olduysanız, videomu beğendiyseniz niyetlerime dahilsinizdir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişi şu anda tam da bu gece yatarken ne düşünmüş sizle ilgili?
Evet. Haydi bakalım, şimdi de aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Bakalım hangi harflerimiz var. Jale'nin J'si, O veya Ö harfi, Edirne'nin E'si, bir tane daha Edirne'nin E'si, S veya Ş harfi, Fransa'nın F'si, I veya İ harfi, C veya Ç harfi ve son harfimiz Trabzon'un T'si. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında bu harflerden bir veya birkaç tane olabilir. Evet, aklınızdaki kişi bu gece sizinle ilgili ne düşündü? Bunu bir bakalım. Bir kere çok fazla bu ilişki içerisindeki başarısız kaldığı noktalara çok fazla odaklandığını söylüyor. Başarısızlık kartıyla açılış yaptık. Çok fazla bir başarısızlığı olmuş bu ilişki içerisinde. Sürekli pasif kalmış olabilir, sürekli verdiği sözleri tutmamış olabilir, sürekli hedefe ulaşmak için çok çaba göstermemiş olabilir, emek vermemiş olabilir ve hani bu ilişkide aslında sıfır not almış. Yani başarısızlıkla bu ilişkiyi sonuçlandırmış. Gereken eylemi, gereken adımı atamamış. Ama bu başarının çok yakında olduğuna inanıyor. Özellikle sizi hala unutamadığını, geçmiş anılarına, geçmişe özlem duyduğunu bizlere söylüyor. Bazılarınız çocukluk aşkı olabilir. Bazılarınızın ortak çocuk bağlantısı olabilir. Ya da çok yeni veya kısa bir süreçten geçmişsinizdir ama bir şeyler aranızda dolu dizgin yaşanmış da olabilir. Sizi unutamadığını, geçmiş anılarınıza veya geçmiş günlere özlem duyduğunu ama başarılı olması gereken yerde başarısızlıkla sonuçlanan bir ilişkinin içerisinde olmak onu ziyadesiyle üzmüş ve mutsuz etmiş olarak bizlere söylüyor. Ve bir diğer anlamda baktığımızda düşüncelerinde çok kısır döngü içerisinde, çok monotonluk var. Yenilikleri göremiyoruz. Bir kısır döngü içerisindeyiz. Kendimizi yenileyemiyoruz. Bunun için ben artık enerjimi değiştirdim. Ben artık bu sabit kalıplarımdan sıyrılarak enerjimi, yolumu, yönümü bulmaya çalışıyorum diyor. Ve güçlenmek istiyorum diyor. Hani o başarısızlıkla odaklandıkça pısırık, zayıf bir karakter olarak kalıyorum ama ben daha da güçlü bir karakter olmak istiyorum. Artık bu aramızdaki kısır döngüyü kırıp monotonluk enerjilerinden çıkıp enerjilerimi tazelemek, enerjilerimi yenilemek ve daha güzel yönde, daha kalıcı, daha akıcı yönde hareket etmek istiyorum. Niyetlerim buna odaklı dediği bir düşünce var. Ve bu zamana kadar Size karşı birçok konuda haksızlık ve adaletsizlik yapmış. Bu konulardan biri sürekli her şeyi ben bilirim. Doğruyu ben bilirim, doğru kararlar veririm, ben yanlışa düşmem, ben hata yapmam, benim dediğim doğrudur. Bu konuda sürekli doğrucu tarafı baskın çıkmış. Her söylediği, her dediğini kabul ettirmeye çalışmış. Burada bir hata yapmış. Ve en ufak bir şeyde ya da böyle ufacık bir tartışmada hemen bir öfkeye, hemen kine, hemen sizden vazgeçme, bu ilişkiden vazgeçme. Birden her şeyi yakıp yıkma isteğine girmiş. İşte bu iki durumda sürekli size karşı haksızlık ve adaletsizlik yaptığını söylüyor. Yani birden parlıyor, her şeyi yakıp yıkıyor. Daha sonra barışalım, daha sonra beni affet. Ama çok çabuk öfke patlamaları yaşadığını ve çok çabuk enkaz altında bu ilişkiyi bırakabildiğini bizlere söylüyor. İşte şu anda düşünüyorum da bu durumlarda sana adaletsizlik yapmışsın. Bir de sürekli her şeyi ben bilirim. Benim dediğim doğru, ben doğruyu bilirim. Sen yanlış düşünüyorsun, yanlış kararlar veriyorsun. Sürekli seni böyle itham etmiş olabilir, kendimi haklı çıkartmış olabilirim diyor. İşte bu konularda da size karşı bir adalet arayışı düşüncesine girmiş. Düşüncelerinin devamında gerçekten çok tilki, kurnaz, çevresindeki herkese karşı aslında nankörlük gelen, herkesi yıkıp kılıcından geçiren diyeyim ya da herkesi yakıp kavuran, herkese bir hançer atıyor bu aklınızdaki kişi. Yani aslında zarar verdiği ya da yıprattığı tek kişi siz değilsiniz. Herkese zarar vermiş, herkesi yıpratmış. Ama artık bu konuda bir değişim istiyor. Artık bir şeylere tarafsız olarak düşündüğünde gerçekten hata yaptığını, gerçekten yanlış yaptığını, bazı konularda çok fazla eksik kaldığını fark ettiği anda artık hani maddi manevi huzur, konfor ve rahatlık istiyorum hayatımda diyor. O kadar kaosun içerisinde kaldım. O kadar savaş verdim, o kadar sıkıntıyla boğuştum ki hayatımda artık huzur istiyorum, konfor istiyorum, rahatlık istiyorum. Ve artık iyi tohumlar ekiyorum ki ektiğimi biçebileyim dediği bir düşünce de var. Ve düşüncelerinin devamında sizin kesinlikle onun yolunu aydınlatan bir ışık olduğunuz. Onun yolunu bulması, yönünü bulması sizin varlığınıza bağlı. Siz varsanız doğru kararlar alabildiğini, siz varsanız o yolundaki ışığı bulabildiğini ve gerçekten sizden bir destek bekliyor. Yani sizden onun yanında olduğunuzu gösteren bir hamle bekliyor. Yeniden kurabilir miyiz bu aramızdaki yakınlığı? Ben senden sohbet etmek istiyorum. Ben senden oturup böyle saatlerce konuşmak, eski günleri yad etmek. Böyle aramızda o sıkıntılı süreçler yerine o güneşi açtırmak. Bir şeyleri artık sıkıntılı döngüden sıyırmak istiyorum dediği ve sizden güneşli günleri özlediği, eski sıcaklığı tekrar yakalayabilir miyiz? Aynı pencereden hayata tekrar bakabilir miyiz? Yeniden o yakınlığı, yeniden o samimiyeti senden kurabilir miyiz? Benim yolumdaki ışık yeniden sen olabilir misin? Buna dair aslında aklımdan geçen bir takım cümlelerim, bir takım düşüncelerim de var diyor canlarım. Evet, aklınızdaki kişinin bu gece size karşı düşüncelerinde bunlar varmış. Peki bir de duygularını alalım değil mi? Bakalım. Aklınızdaki kişi bu gece kalbinde, duygularında size karşı neler var, bize neler söyleyecek? Şimdi canlarım, duygusal olarak diyor ki ayakta durmakta zorluk çekiyorum. Çok fazla ikilemlerim var ve çok fazla tek ayak üstündeyim. Hayatımda hiçbir şey yolunda gitmiyor. Özellikle yaptığım aptallıklara yanıyorum diyor. Yaptığım yanlışlara, yaptığım aptallıklara yanıyorum. Nasıl bu kadar hataya düşmüşüm? Nasıl böyle ikilemlere düşmüşüm ve şimdi hayatımda o dengeyi kuramıyorum. Şimdi hayatımda o dengeyi sağlayamıyorum. Bunun çok büyük bir pişmanlığını, bunun çok büyük bir mutsuzluğunu yaşıyorum dediği gündemi söz konusu. Kahkaha atmak nedir? Yüzümün gülmesi nedir? Unuttum. Büyük bir hayal kırıklığı içerisindeyim. Melankolik tavırlarım var ve sezgilerim artık güçlensin istiyorum. Şu aralar gerçekten hayatımda belirsiz kalan durumlar değişsin, sezgilerim güçlensin ve kendimi bulayım, yolumu, yönümü bulayım dediği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Ve sanki Dediğim gibi kahkaha atmayı, eğlendiğini, eğlenmeyi unuttuğunu, belki en son ne zaman yüzüm güldü, belki en son ne zaman böyle ağız dolusu kahkaha attım, bunu düşünüyorum. Çünkü bu zamana kadar sürekli birini, sürekli seni yargıladım ve sana karşı aslında defalarca kez sırtından bıçakladım. Bu kaldığım ikilemler veya verdiğim sözleri yerine getirememek, sana yaptığım bir takım haksızlık gündemleri seni defalarca kez üzdü ve yıprattı. Ben de şu anda ayağa kalkabilecek gücü kendimde bulamıyorum. Ben de şu anda nasıl bir şeyleri toparlayabilirim, nasıl yoluna sokabilirim? Buna dair bir şeyleri düşünmekten kendimi geride alamıyorum. Ama artık bir şeyleri yargılamaktan kaçınıyorum, anlamaya çalışıyorum, çözmeye çalışıyorum. Anca bu şekilde davranırsam aslında tekrar gülmeyi hatırlayabilirim. Hayatımda neşeyi tekrar bulabilirim. Ben düşünüyorum da seninle beraber mutluymuşum. Seninle eğlenebiliyormuşum. Senin yanında gülebiliyormuşum. Şu anda hayatımda her şey sıfır. Her şey monoton ve her şey melankolik, kısır bir döngü içerisinde. Bu durumda beni ziyadesiyle mutsuz ediyor. Ve en büyük hatayı da aslında yaptığım egolar yüzünden kaybettim. Seni de egolar yüzünden kaybettim. Bu kadar hatayı da egolarım yüzünden yaptım. Ama bu konuda artık olgun birinden aldığım tavsiyelerim var. Yeniden ayağa kalkmak istiyorum ve bu aşkı yeniden canlandırmak istiyorum. İşte içe dönüşüm de bundan. Artık ayağa kalkabilmem için tavsiyeler aldığım, özel danışmanlıklar aldığım, olgun insanlardan fikirler aldığım, o yolumdaki ışığı aydınlatacak aslında her türlü seçeneği değerlendirmeye başladım dediği bir kalben de gündemi söz konusu. O yüzden egoyu artık hayatımdan def ediyorum, hayatımdan siliyorum diyor. Ve ben gerçekten şu an kalben küslükler bitsin istiyorum. Bu ilişkiye yeniden şans verelim. Fırsatları iyi değerlendirelim ve aramızdaki var olan sevgiyi koruyalım. Bu durum benim sana iletişim göndermeme, ben senden bunu hissettiğimde iletişim kurma arzusu içerisine giriyorum. Haberleşmek, iletişime geçmek, senden bilgi almak, sana mesaj atmak, aramak, senden bunları yaşamak istiyorum. Çünkü sen benim için çok değerlisin. Senin benim kalbimde gerçekten çok büyük bir eşsizliğin var ve kimse senin yerini dolduramaz. Benim için o kadar özelsin. Ve ben artık aramızdaki küslükler, aramızdaki sıkıntılı döngüler son bulsun istiyorum. Ve yeniden birbirimize şans verelim istiyorum dediği kalben de bir gündemi söz konusu. Ve artık zekasını kullanmaya başlayacağı, artık daha zeki olacağı. Yani bu zamana kadar belki bir şeyleri üstün körünü düşündü, detaylı düşünmedi, bir şeylerle ilgili karar verirken detaylara inmedi. Ama artık daha olgun kararlar alıp daha net tutumlar içerisine girebileceğini bizlere söylüyor. Ve En büyük de sıkıntıya düştüğü konu sizin maddi manevi güçlü oluşunuz ya da kendi ayaklarınızın üzerinizde duruşunuz ve ona muhtaç olmayan belki bir tavır sergileyişiniz. Artı sizi o kadar güzel buluyor ki taliplerinizin, kısmetlerinizin çok olduğunu, her an sizi kaybedebileceğine de inandığı bir süreci var. İşte bu yüzden ben artık yanlış seçimlerimi kenara bırakıp, suçluluk duygularımı, yaptığım hataları kenara bırakıp gerçekleri fark etmeliyim. Artık bir şeylerden feda etmeliyim. Egomdan feda etmeliyim. İçe dönüşümden feda etmeliyim. Melankolik tavırlarımdan feda etmeliyim ve küslükleri bu sayede bitirebilmeliyim dediği bir duygu gündeminden de bu gece size karşı geçiyor canlarım. Size karşı duygu ve düşüncelerinde bu gece bunlar varmış. Peki olumlama cümlenizi alalım. Beni dinleyen gönül dostumun bugünkü olumlama cümlesi. Bunu iki tane kart seçiyorum. Gün içerisinde tekrarlıyorsunuz canlarım. Yorumlara da yazıyorsunuz. Kimler videomuzun sonuna kadar gelmiş, kimler bu olumlamayı sevgili hayatına dahil etmiş, ben de görmek istiyorum. Evet, iki tane olumlama cümleniz var. Birincisi, vücudum değerli bir hediye ve bir diğeri kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Vücudum değerli bir hediye ve kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Yani kendinizi yargılamaktan kaçınıp olduğunuz gibi kabul edin. Vücudum değerli bir hediye derken de ilk aklıma şu gelen benim. Belki çok fazla gözyaşı döküyorsunuz. Gözyaşlarınız değerli, gözleriniz değerli. Veya sinirden, stresten çok fazla kilo alıyorsunuz, çok fazla kilo veriyorsunuz. Veya işte vücudunuzda yara bere çıkıyor. Ne bileyim, birçok seçenek olabilir. Vücudunuzun değerli olduğunu, vücudum değerli bir hediye, buna zarar vermemeliyim demelisiniz ve kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Bugünkü olumlamanız da bunlardı. Aldık kabul ettik. Kanalımızın bütün abonelerine, videomuzu beğenen bütün gönül dostlarımıza şifa olsun. Öyle de oldu diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız kampanya için WhatsApp'tan asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Abone olan, yeni katılan bütün arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir açılımda görüşünceye dek hoşça kalın.